Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Noel Baba'nın hapishanesinden kaçıyoruz. Ben Kevo. Videoya geçmeden önce like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, şimdi kaçış zamanı. Hadi gidelim bakalım. Burası bildiğiniz Barry'nin hapishanesi ama bu seferki Noel Baba. Noel Baba'dan kaçıyoruz. Bakalım kaçabilecek miyiz? Hemen hızlıca geçiyoruz buraları. Evet bakalım. Etrafı da nasıl yapmışlar ya. Baksanıza, çok şapkalar falan koymuşlar her yere. Bize de bir tane verselerdi bari. Hapishaneye attıkları için. Hadi bakalım, tünele gidiyoruz. Evet. Oo, burası ne kadar güzel. Orada Noel Baba var. Bizi yakalayacak. Hadi şimdi hemen şu tuşa basmamız lazım. Bastık. Kaç. Kovalıyor, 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 kovalıyor. Kaç, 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 kaç. Allah geliyor, arkamda görmüyorum şu an. Yukarı çıkıyorum. Evet. Of, çok dibimde arkadaşlar ya. Şuna bakın sana. Ay hadi hadi hadi. Hızlıca kaçalım ya. Vallahi buraları normalde zaten 80 kere 100 kere oynamışsınızdır hepiniz. Ama bu sefer çok güzel. Böyle yılbaşı temalı yapmışlar. Evet, hadi gidelim bakalım. Şimdiki parkurumuz neresi olacak? Evet, burası tuvalet kısmı tabii ki de. Ay şuraya bak. Şu yeşil canavara bakın. Ay bir de köpeğe var. Burada genelde hep Umut oluyordu ama bugün yok. Ama buraya pisliğini bırakmış. İğrenç. <laughs> Hadi burada hemen kazıyoruz, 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 kazıyoruz. Hadi kazsana kız. Kaz, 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 kaz. Evet. Wow. Çok güzel burası ya. Hadi gidelim hemen arkadaşlar ya. Çok güzel yapmışlar buraya. Gidesim de gelmedi ama. Hadi kaçalım hemen. Buradan atlıyoruz. Hop. Hop. Hoppa. Evet. Buraya da geçmiş bulunmaktayız ama şimdi şu arkadaşın geçmesi lazım. Çünkü tahtayı kırıyor. O sırada biz de etrafa bakalım. Harika bir yer burası. Ay kız. Niye benim önüme geçtin? Allah seni. Dur ben geçeceğim bundan sonra. Hadi. Hadi hemen ya. Hoppa. Yaptı. Burası oldu. Evet, daha fazla bekleyemezdik sizi. Kusura bakmayın. Burada şimdi iki tane şövalye koymuşlar. Burası önemli bir bölüm olsa gerek. Çünkü toptan kaçıyoruz. Ay kaçabileceğiz mi? Hayır hayır hayır. Öldük. Vallahi öldük. Vallahi öldük. Ama ben böyle yapmayı sevmiyorum. O yüzden burada bekleyeceğim bir süre. Top geçtikten sonra koşacağım. Çünkü buranın süresi geçmeye müsait değil bence. Hemen bekliyoruz. Top geliyor mu? Oy, İnşallah değmez. Karlar yağıyor. Seller akıyor. Hadi gel gel gel. Senden de kurtulduk ve bu parkuru da geçtik arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde.
Evet, nereye gidiyoruz şimdi? Wow, çok güzel bir yer burası. Şuradaki hediyelere bak. Ay, ay, ay bizi kovalıyor. Hemen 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 şuraya basmamız lazım arkadaşlar. Bastık bastık bastık. Oy, kocaman göbeği var. Bu ne böyle ya? Allah, önümü görmüyorum. Sen kimsin be? Geyik. Geyikli, şeytanlı bir şey. Ayıcık. Kocaman ayıcık. Kocaman da şeyi var. Göbeği var. Gördünüz mü? Hemen şuralardan çıkalım. Ve bu hapishaneden kaçalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Ay, buraya boşluk yapmışlar. Normalde dümdüz oluyordu mesela. Evet, hemen yukarı çıkıyoruz. Allah. Hadi çıkalım bakalım. Evet. Ay, burası da çok güzel olmuş. Şurada güzel çoraplar var. Noel Baba'nın çorapları. Noel Baba niye bize hediye getirmedi? Size getirdim arkadaşlar. Bana getirmedi. İçtim mi? İçmiş sayıldım. Evet, içtim. Huu, yılbaşı ağacı var sağda ama şu an parkurda olduğum için bakamıyorum. Bakmak istiyorum. Aa, durdum valla. Wow, çok güzel. Hadi devam edelim. Hadi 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 hadi. Allah Allah. Ay. Ya ben ne yaptım ya? Kafamı daldırdı şu şey. Altından beri var, gördünüz mü? Vip berry. <laughs> Hadi gidelim bakalım. 1, 2, 3. Hadi yarışak kız. Allah, olmadı. Dur, önce şey içeceği içelim. İçtik mi? Evet, içtik. Hadi kız yarışalım. Gelsene kız. Evet arkadaşlar. Hadi burayı hızlıca geçelim ve hapishaneden kaçalım. Hoppa hoppa. Çok güzel ya. Çok eğleniyorum şu anda oyunda. Mükemmel. Mükemmel. Ve sona geldik. Huu. Neyse ki burada gaz çıkarmadım. Normalde gaz çıkarıyordu. Demek ki değiştiriyorlar her şeyi ya. Şimdi nereye gidiyoruz? Bakalım bakalım bakalım. Vay canına. Çok güzel bir ağaç ve burada bir tane araba var. Hadi arabaya oturalım. Gitmiyor bu. Noel Baba gerekiyor ya. Neyse hadi gidelim arkadaşlar ya. Bakın sana hapishanedeyiz bildiğin. Bizi kandırıyorlar hediyelerle ya. Hadi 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 hemen çıkalım buradan. Hoppa. Evet, buradan da atladık. Kolaylık sağlamışlar. Normalde merdiveni kendimiz getirip koyuyorduk ve ben en sevmediğim yer burası. Burasıydı yani, merdivenli kısımdı. Burası zaten bildiğiniz gibi vantilatör. Böyle zıplaya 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 kolay geçersiniz. Hemen geçiyoruz. Ve nereye gidiyoruz? Şimdi nereye gidiyoruz? Hadi bakalım bilin. Bilenler yoruma yazsın hemen arkadaşlar. Evet, şimdi bence vanalı kısma doğru ilerliyoruz. Hemen şuradan geçelim.
Evet. Hadi bakalım. Burayı çok kırmızı yapmış ya. Ben beğenmedim burayı. Siz beğendiniz mi? Çok kopkoyu olmuş siyah paket. Bilmiyorum, renkli renkli yapabilirlerdi. Değil mi? Hemen şuradan alttaki vanaya. Bunu da bana Umut öğretti sağ olsun. Böyle kolay şeyler hayat kurtarıyor. Hızlıca oyunu bitirmenizi sağlıyor arkadaşlar. Evet, şimdi son vanamızı da kapatıyoruz. Üçüncü vanayı kapattık. Şimdi büyük ihtimalle zıp zıplı bölüme geçiyoruz. Zıp zıp mı, lazer mi? Bilmiyorum, bakacağız artık. Bakalım, hemen şuraları geçelim hızlıca. Hadi bakalım. Huu. Koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Burada hızlanma alsak iyi olur ya. Böyle böyle sıkıcı oluyor ya. Hemen geçmek istiyorum. O kadar alıştık ki bu şeye, Barry'nin hapishanesine artık. Parkur prosu mu oldum, ne oldum? İlk başlarda hiç oynayamıyordum. Bilenler bilir. Bilmeyenler ise eski videoları izleyebilir arkadaşlar. Kendime nazar değdirme seviyem ektedir. <laughs> Ay, hadi bakalım. Wow. Karlar yağıyor, seller akıyor. Hoppa, son bölümdeyiz. Ve geçtik. Arkadaşlar çok kolay bir şekilde geçtik yani. Bence kolay oldu. Şimdi burası, evet, burası benim için zıp zıp kısmı. Buraya zıp zıp kısmı diyorum artık. Adı budur arkadaşlar bundan sonra. <laughs> Tünele de girdik. Buradan şimdi nereye gidiyoruz? Bakalım mı? Oo, savaşacağız şimdi. Hadi bakalım. Bununla savaşmak kolay mı zor mu bilmiyorum. Oo, çok hızlı geliyor. Bu bildiğin elf ya. Elf beriymiş. Hadi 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 hadi, arkamda geliyor. Oy. Hemen hemen öldürmem lazım onu. Hoppa. Hemen şu, hemen Allah Allah Allah, pardon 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 pardon. Gel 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 gel. Allah. Allah Allah, kapıya sıkıştım. Bu da sıkıştı. Neyse, iyi oldu. Hadi bakalım, seni hemence öldüreceğim. Hadi hadi hadi. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki. Hemen öldür. Hoppa. Bu kadar da kolay öldürdük ya. Buraları niye yakmışlar arkadaşlar? Bir fikriniz var mı? Geyiklere bak havada ya. Burada bir şey olmuş ha. Burası da Noel Baba'nın çekiliş yeri büyük ihtimal. Baksana, evi mi acaba? Tık tık tık. Allah. Oy, içeri girdik be. Vay, hiç de bir şey yok ama bu da Noel Baba'nın yeni arabası. Yeni Ferrari'sini almış arkadaşlar. Hemen buradan gidiyoruz. Ve bir sonraki parkura doğru adım adım ilerliyoruz. Vay, vay, vay. Ne oluyor ya? <laughs> Uçuyoruz şimdi ve uçtuk. Oha oha oha. Yani yok artık. Bu ne ya? Bu ne? Bu kocaman baston ne?
Oo, burada kocaman hediyeler var arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel. Ama bizim buradan kurtulmamız lazım. Bunlar bizi kandıramaz. Bunlar bizi kandıramaz arkadaşlar. Buradan hemen çıkmamız lazım bizim. Hemen çıkış kapısına doğru ilerliyoruz ve lazerli kısma geldik. Evet. Burada benim bir taktiğim var. Şimdi bakın bakın. Allah. Oo, değmedi. Heh. Böyle duvara yapıştırıyorsunuz, tamam mı? Böyle hafif sağ sol. Sağ sol. Buradan kolay. Allah seni. Gerçekten de yanlış yaptım. Sol yapacağımı sağ yaptım orada. Şimdi yapacağım hemen, bak şimdi. Bak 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 bak. Bak bak. Anam. Yok artık. Tüm şeyim dinliyorlar mı bunlar, ben anlamadım ki. Şimdi bakın kolaylıkla yapacağım. Şimdi böyle yapacağım. Ha, bu şekilde daha kolay olabilir. Bakın böyle sabit duruyorum. Çok böyle yakın hissedersem değiştiriyorum. Evet. Çok yakın hissettim mesela. Değiştirdim. Burada atlıyorum. Ay ay ay. Allah! Düşeceğim düşeceğim. Hoppa. Neyse kurtulduk arkadaşlar ya. Nasıl kendime nazar değdirdim anlamadım. <laughs> Hadi bakalım buradan ne yapıyoruz? Şimdi burada normalde parkur prolarının olduğu yer. Burayı direkt geçiş yapmışlar. Uğraştırmak istememişler. Ama şimdi hazırsanız Mega Robot'la savaşacağız ve başlıyoruz efendim. Hadi hadi hadi. Allah gitti gitti gitti, dur. Şimdi vallahi şeytan mı bu, ne lan? Krampus, Krampus the Boss'muş. Bu ne bu ne bu ne? Oy. Allah çok üstüme geldi arkadaşlar. Allah. Hadi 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 hadi. Öl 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 artık ya. Ölsene yavrum. Öl öl öl. Kocaman göbeğiyle benim üstüme doğru yürüyor ya. Arkadaşlar bu beni öldürecek. Allah. Vallahi beni öldürdü. Ya nasıl beni öldürdün ya sen? Şimdi yeniden savaşacağız ve evet şimdi bak oradaykenden beri sıkalım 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 sıkalım. Aa, devam ettirdi direkt. Oley be. Hemen bitirdik oyunu arkadaşlar, görüyor musunuz? Kurtulduk. Aslında çok güzel bir yerdi ama burası hapishane olduğu için bizim kaçmamız gerekiyordu. Ve bitti. Burada da bir sürü berileri koymuşlar. Krampus beri. Bak şuna savaştık, şuna savaştık. Santa Beri ile savaştık mı bilmiyorum. Papa Pizza'yı hiç görmedim. Ama parkurun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burada da Noel Babamız var. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.